Önce de kötü şeyler oldu. Bu yüzden bunu babama soracağım. Maçı bittikten sonra. O yüzden tekrar YouTube'a giriyoruz. Lütfen dayanın. Gitmeyin. Like atıp gidin. Ya da like atıp abone olup gidebilirsiniz. Bu daha iyi olur. Çünkü ben öyle istiyorum. Ben öyle istediğim için beni kırmayın, yapın. Reklam çıktı, al işte. Ha arkadaşlar bu arada ben uygulamalara girince şey oluyor.
Cildine özel bir Bu videoda 3 arkadaşımla beraber Minecraft'ı bitirmeye çalışıyoruz.
YouTube dışında bir tanesine girdim. Brawl Stars ve Roblox'a. Sonra buradaki turuncu şey gitti. Evet gitti.
Ama bu sırada bir yapay zeka botu bizi engellemeye çalışıyor.
Ama tekrar aldım.
Bu bot ölümsüz ve karşısına çıkan her türlü zorluğa karşı bir çözüm bulabiliyor. Eğer oyunu bitirip ejderhayı öldürürsek biz, ölürsek ise yapay zeka kazanıyor.
Yapay zeka iyidir ya.
Ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü izleyenlerin büyük bir kısmı abone değil.
Ama iyiliğine bağlı.
Abone olmak bedava ve eğer fikrinizi değiştirirseniz istediğiniz zaman abonelikten geri çıkabilirsiniz. İyi seyirler.
Arkadaşlar bakın.
Evet, ver.
Şimdi ben buna şöyle like atıp abone oluyorum.
Şu ana kadar hep birbirimize karşı oynadık. Ama bu sefer bir yapay zekaya karşı oynayacağız.
Bana da böyle yaparsanız ben o kadar mutlu olurum ki havalara uçarım.
Bu kadar. Yani ben şurada koyacağım. Ne oluyor?
Yani
Hadi.
Aga ben göremiyorum.
Bir dakika doğsun da.
arkadaşlar gol atacak herhalde.
Aa doğdu. Abi,
Yok atmadı. Tebot geliyor.
Kime geliyor? Kime geliyor? Kime geliyor?
abi birbirinizden sakın ayrılmayın bu arada.
Abi bize geliyor, bize geliyor. Bana geliyor, bana
Ayrılırsak bir şey olmaz
Aa
geliyor, bana geliyor, bana geliyor, bana
ki
okey, sıkıntı yok, sıkıntı yok,
geliyor.
ayrılırsanız.
tamamdır go. Aa çok var.
Kaç.
Kaçarsanız yani yakalayamazsa siz de iyi durumdasınızdır.
Tamam okey, o zaman şey yapacağız. Birimiz sadece şey yapsın, botu oyalasın, diğerlerimiz sağa falan kalsın. Şu an çünkü çok fazla yemek kaybımız olacak aynı zamanda.
Tamam. Aa geliyor bana, kime geliyor şimdi? Kime geliyor bu?
Geliyor mu, geliyor mu? Geldi mi? Aha bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor. Bana mı geliyor?
Tebot
Tamam bana geliyor,
Tamam sen kaç.
Paul.
Sen kaç, sen
bana geliyor, bana geliyor. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Arkadaşlar bu arada
kaç, sen kaç.
Tamam.
komik şeyler izleyeceğim. Sakın gülme 6'yı izlemem lazım.
Evet, gelin bu videoya mükemmel bir yorumla başlayalım. Samet abi, adın ne?
Böyle soru mu olur ya?
Evet, mükemmel yorumumuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Ama video bitmedi.
Lan bu kadar değil.
Bugün sizlerle birlikte bana attığınız videolara gülmemeye çalışacağız. Siz de aynı şekilde. Aynen öyle.
Hayır.
Kurallar bir önceki videoyla aynı.
Güleceğiz.
Gülmek yasak. Gülmemeniz gerekiyor. Hadi başlayalım.
Evet gülmek yasak.
Evet, ilk videomuzdan başlıyoruz.
Ben de gülmeyeceğim.
Ha?
Sizin 3 benim bir canım var. Başlıyoruz. Lan
Hayatımda gördüğüm en iyi Roblox oyun müziği. Evet, sıradaki videomuz.
ne oldu ki?
Bir elma.
Aa bunu gördüm.
Selam.
Tamam. Tamam. Samet Karataş'ın
Ya sen gerizekalı mısın? Başkanım, başkanım ne oluyor?
küfür mü?
Evet, sıradaki videomuz. Bir erkekle kadın konuşuyor. Hadi bakalım. Ne haber?
İyi sen?
Allah.
Arkadaşlar bir şey olacak.
Ne oluyor ya, bu kadın niye durduk yere gülüyor?
Ne oluyor?
Ne oldu?
Bu namaz kılınırken hani dönüp selam veriyorsun ya sağa sola.
Evet.
Ben de kız selam veriyor kapalı, tamam mı? Ama bana veriyor.
Gerçekten.
Ben de aleyküm.
Ben gülmedim.
Evet, gerçekten komikmiş.
Komik değil.
Ama sen değil. Aha, geçmiş olsun, yine Aykut Elmas geldi ya.
Ya Aykut Elmas ne?
Tamam, buna gülmeyeceğim.
Bak dedenlerde öyle yemek seçmek falan yok söyleyeyim ha.
Ha, bu videoyu izledim.
Ne varsa onu yiyeceksin.
Hadi bakalım.
Dedenden de öyle bir şeyler isteme. Ne dersen yapıyorlar.
Abi reklam çıktı ama. Ya çocuklar sana ne istediğini yer ya.
Bakın burası sınavda çıkacak.
Hocam şu bölümü geçemiyorum ya.
Ver bakayım şu telefonu bana. Ben bunu geçerim.
Hocalar her an bu kadar anlayışlı olmasa da her anın sponsoru Selfie sınırsız internetli paketleriyle oyunlarda da yanında.
Keşke hocalar böyle olsa. Ama hoca öyleler değil.
Yapıyorlar zaten.
Abi video çıkmadı.
Anlaşıldı mı? Size ses çıksın ses.
Ya sana ne çocuktan yani.
Hadi sofraya kuzum geldi diye ıspanak yaptım be hadi. Ispanak cırt ya yok.
Ispanak cırt ya. Ispanak yemiyor.
Ispanak.
Ama arabada ne konuştuk Aykut yemek konusunda değil mi Aykut'cum?
Evet, arabada ne konuştuk? Ben senin ilk torun değil miyim? Ya bu oğluma sucuk yap yap. Ve o gagayı burada biraz kapatıyoruz. Aslancığım hadi bak.
Evet doğru bu.
Dede bir de benim bu tablet eskidi ya. Eskisi gibi çalışmıyor. Bunun da alacağı yok yenisi.
Niye almıyor kadar tablet? Almayın işte! Baba zaten almaya gidecektik. Hadi kalkalım da almaya gidelim. Hadi gel.
Hadi hadi uydurma.
Yok bir de annemle tartışıyorlar para mevzusunda. Ne yapıyor? Karı kıza mı yediriyor? Kumar mı oynuyor?
Kumar veriyor mu zaten? Kumar mı lan?
Lan bu nasıl ses?
Bir de ben 2-3 gün burada kalayım da bunun bakışı bakış değildir.
Gülmedim. Hatta gülmedim.
Nasıl gidiyor bakalım?
Gülmedim. Evet, sıradaki videomuz.
Gülmedim.
Annen telefonunu alınca gizli gizli geri almaya çalışmak. Anneniz telefonunuzu alıyor mu? Evet, bu gerçekten üzücü. Bakalım geri nasıl alıyormuşuz. Aha. Geliyor. İnşallah gülmem.
Bunu ben yapmam ki. Bir de Mete Kayagil ne alaka?
Hadi yapabilirsin. Al onu. Al onu. Helal. Kaç. Kaç.
Kötü bir şey yaptı.
Telefon çalacak değil mi?
Ay ay ay. Ay. Abone.
Evet.
Uf.
Abone ol. Evet, sıradaki video. Oğlum bu ne lan? Full mükemmel insanların videolarını atıyorsunuz.
Aa, buraya ben gittim arkadaşlarımla.
Berk abim geldi. Berk abim beni güldürebilir. Huh, buna gülmeyeceğim.
Antrikot siparişi sizin mi? Evet benim. Ya hiç gerek yok aslında böyle şey.
O ne?
Lütfen buradan restoran çalışanlarına sesleniyorum. Müşterilerinizin yüzüne limon sıkmayın. Teşekkürler. Devam. Ne oluyor?
Limon mu?
Dur, ne gerek var?
Ne oluyor lan?
Hadi, hadi.
Allah, ne oluyor?
Ya ben alabilir miyim artık? Ne alaka ya?
Abi bir yemek almak için böyle şeyler mi oluyor?
Harbiden ne alaka? Ne alaka? Adama füze attılar ya.
Ateist mi? Lan öldük. Ya hal
Adama yedirmiyor bir de. Oba diyor. Ver lan dondurmayı, onu yesin bari. Dondurma mıydı lan o? Dondurmaydı değil mi? Evet dondurma herhalde.
ne
Aynen tamam. Baklava dondurma. Ulan. Aha Şirin geldi. Şirin baba!
aha.
Şirin baba! Şirin baba! Tamam açıyorum hadi.
Alper hocam
Dün gece osurdum, dedemi korkuttum.
Bu mükemmel şiirin için teşekkür ederiz. İngilizce hocasının bir daha açmayacağım, iyi dinleyin dediği videonun sesinin anlaşılma seviyesi.
bu şiir mi?
Çok kötü ya. Açıyorum, ne çıkacak? Aa geliyor. Lan.
Böyle mi anlaşılıyor? Oha.
Evet harbiden böyle bu arada. İngilizce öğretmenleri lütfen listening sınavında adam akıllı duyulabilen bir video koyun. Hello, I'm in the road. I'm going. Evet çocuklar, duyduğunuzu lütfen kağıda yazın. Bir şey duymadım ki. Bir şey duymuyorum. Evet sıradaki video.
Paranın kıymetini bilmek halk olarak bizim de görevimiz Kerem Bey.
Hay ağzınıza.
Abi
Orada ağzınıza sağlık diyecek. Neden kestim videoyu? Neden? Devam. Gülmedim.
küfür edecekti değil mi?
Seni oralet arıyor ya. Mujlu. Mujlu Oralet abimizi arıyor. Evet devam ediyoruz ve bu sefer bir tır videosu. Hadi bakalım İnşallah kaza olmaz.
Yalnız oralet.
Baksanıza arkadaşlar, ölüm yollarında trafik çok fena ya. Yani burada hareket etmenize ihtimal yok.
Ay arkadaşlar 8 dakika olmuş.
Ben sollayarak gidiyorum ama Allah o ne lan, yol duruyor.
O yüzden abone olmayı, like
Yol duruyor.
Abi, abi,
atmayı unutmayın.
Yol duruyor abi.
Lütfen like atın yoksa ben çok mutlu olurum.
aman abi, aman abi, abi. Dur, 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 dur.
Görüşürüz.
Allah.